Selam bebeğim.
Ne haber?
Kızım bu ses ne be? Ne oldu?
Hiç. Yorgunum sadece. Ve inşallah akşamki iş iptal demek için aramışsındır.
Ay yok canım, üzgünüm, akşam beraberiz, çalışıyoruz.
Davet kimin evindeymiş peki, söylediler mi?
Ay ne bileyim ben ya, kodamanlardan birinindir işte. Ne diyeceğim bak, acil otele ışınlanman lazım. Burada vallahi çarşı karıştı.
Ay tamam. Ben ilk servise atlayıp geliyorum hemen. Bu arada sen de benim formamı ütüye verir misin?
Verildi bile bebeğim. Hadi uç burayı, öptüm çok, bay bay. Hop.
Ya işte abi, senin bu titrek araba kullanmayı da bilmiyormuş. Öyle baktım gözümün önünden böyle pırrrr dedi, kuş gibi uçtu gitti.
Hala fırlıyor ya. Salak bu çocuk ya. Ne uçması oğlum, geri zekalı ne uçması? Kuş mu lan bu uçacak? Ha?
Abi niye atıyorsun bu nimet ya? Bak bunu bulan var bulamayan var ha.
Oğlum dur şimdi nimeti ya. Baştan anlat şunu, ne oldu?
Ya işte takıldım ben bunun peşine. Senin emrettiğin gibi.
Yüzünü görmedin değil mi lan, eminsin?
Yok be abi ne görecek? Filmli ya zaten benim kızın camları. E plakada lan.
Tamam oğlum uzatma. Sonra.
Ne sonra abi?
Sonra diyorum Salih kardeş, bir okey çevirelim mi seninle, ister misin?
Ya bir öğrenemedin şu işleri ya. Okey iki kişiyle oynanır mı? <laughs> Tamam ya. İşte ben bunun peşine takıldım ya. Dedim bir iki tane de hareket yapayım böyle. Bir makasa girdim çıktım. Sonra geriye doğru düşünce çektim 3'ten 2'ye. Ta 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 ta.
Lan yandan ittirmedin değil mi lan? Oğlum bak, cinayete girer yoksa. Benden söylemesi.
E sen dedin, git dedin gözünü korkut dedin. Bir daha dedin o afilli arabasına binemezsin titrek dedin. Sen dedin demedin mi? Sen söyledin abi dedin.
Lan gerizekalı.
Afilli arabasına dedin demedi dedin.
Vur deyince öldüren cinsten manyak. Oğlum ben sana git adamı ölümde kaza mı yaptır dedim lan. Ha? Salak. Oğlum yemin ederim var ya bir gün elimde kalacaksın ha. Yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. La havle ve la kuvvete billahi lazim. Ne yapıyorsun lan?
Oğlanın ruhuna gibi değil mi? Abi ben biraz çekirdeği aldım kaçtım kendine iyi bak.
Lan! Geri zekalı.
Merhaba.
Aman Allah'ım, dünyanın sonu geldi. Haberimiz mi olmadı acaba? Lordum, sizi fakirhanemize getiren şey ne ola?
Siz nece konuşuyorsunuz acaba? Yani kantinde çayın içine bir şey falan mı katıyorlar?
Tamam o zaman nasıl yardımcı olabiliriz diyelim.
Serra'yı gördünüz mü?
Vallahi hoca dersi erken bitirdi. Serra da hemen gitti.
Tamam. Görüşürüz. Bu işin yarını da var Serra Hanım.
Heh, neredesin ya? Bir geliyorum diye gittin, kayboldun ortadan.
Geldim, geldim de telefonum hanginizde?
Ha ben de. Heh, al. Teşekkür etmesen de olur.
Teşekkür ederim Biricik. Oldu mu?
Ya Selim sen Burak'tan haber aldın mı? Ne olur bana doğruyu söyle bak.
Sence Eda? Yani telefonum sizdeyken haber almış olabilir miyim? Dumanla falan mı haber alacağım?
Tamam sakin bir şey demedik ya. Aa.
Evet yani Selim, ne bu gerginlik şimdi?
Gerginlik falan yok Biricik. Görüşürüz akşam.
Belli yok. Canı bir şeye sıkılmış yine belli. Değil mi?
Aa. El alem nerelerde yaşıyor görüyor musun Serra?
Aman Pınar ev işte. Ne var abartılacak?
Hadi kızlar, oyalanmayın.
Ya. Yes. Bu ne ya? Lise diplomanızın bile olmadığı konuşuluyor. Sahi İngilizceyi nerede öğrenmiştiniz? Şu doğum günümde hem de. Gizli tabii. Seni çakma seni.
<laughs> Happy birthday. Asena Çakmasay. Dur. Dur bu daha başlangıç. Seni herkese rezil edeceğim Asena. Bekle sen. Daha ısınıyoruz.